Arkadaşlar güzel haber. Deveyi buldum. Evin arkasına gitmiş. Gel bakayım. Çok gelemezsin var ya. Ödüm koptu. Neyse. Evimi de göstereyim mi arkadaşlar? Evim böyle ocaklalım, şeylelim. Sonra burada gizli bir giriş var. Sonra burada tarlam var benim. Buradan eğer kapının eğer e, çıkış kapısının önünde creeper'lar varsa ben buradan çıkıyorum. Diyelim ki burada creeper var. Aa, ben eğer buradan çıkarsam creeper beni patlatacak. Ben ne yapıyorum? Burada bu arada sınırsız su var. Kovayla aldığımda tekrar doluyor. Asla azalmıyor. Şuradan çıkıyorum. Ondan sonra burada benim tavuk çiftliğim var. Karpuz çiftliğim var. İnek çiftliği de yapmayı düşünüyorum. Görüşürüz.